Efendim herkese merhaba sevgili Sanat T V izleyenleri, ee, yine bir perşembe akşamı tekrar birlikteyiz. Bugün e, farklı bir mekandayız, güzel bir mekandayız, bir derenin kenarındayız. Cazibe Kültür Merkezi'nde Yıldırım Kent Konseyi'nin bahçesindeyiz ve çok değerli bir konuğumuz var bugün. Ekrem Albayrak siyasetçi bizlerle birlikte. Ekrem abiyi de böyle dere kenarında ağırladık. Ekrem abi, Bursa'nın havası da pek belli olmaz ama ben bir hoş geldin diyeyim. Biz yağmura dere kenarında yakalanmadan biraz sohbet edelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Evet Ekrem abi, Bursa'nın havaları nedir? Ne olacak? Ne haldeyiz? Bir açıyor, bir kapatıyor. Gerçi Türkiye geneli şu anda böyle ama e, siz nasıl değerlendireceksiniz bunu?
Şimdi e, sizin de söylediğiniz gibi e, sadece Bursa değil, Türkiye'nin e, havaları değişti. Yani işte bu küresel ısınma deniliyor. Farklı şeyler söyleniyor ama e, küresel ısınmadan dolayı e, iklim değişti. E, buna paralel olarak da Bursa'nın da havası değişti. Yani işte bu Haziran ayında böyle yağmurlar, seller, afetler oluyor.
Evet. Evet. Şimdi e, tabii e, konuşacağız. İşsizlik oranlarını konuşacağız. Bu cezalara af konusunu konuşacağız. E, işte avukatlık yasasındaki değişimlerle alakalı avukatların Ankara'ya yürümesini konuşacağız. İsterseniz böyle bir başlayalım. Avukatların e, bu e, yasa değişikliğiyle alakalı yürümeleri konusunda neler söyleyebiliriz Ekrem abi?
Şimdi <clears throat> e, tabii şu anda bir hükümet, e, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi diyelim, e, mecliste bazı kararlar alıyor, işte kanunlar çıkarıyor.
Evet. Hı hı.
E, buna e, paralel olarak bir e, barolar yasasını değiştirme meselesi var. İşte kimi diyor meclise geldi, gelmedi, neyse. E, <clears throat> avukatlar da onun için yürüyor. E, şimdi tabii ki demokrasinin olduğu ülkelerde insanlar demokratik hakkını kullanırlar. Yani e, sokakta yürürler. Ama e, muhatap bulamazlarsa yürürler.
Hı hı. Evet.
Bu böyle değil midir? Muhatap bulamazlarsa yürürler. Yani sokak muhatapın olmadığı yerde sesini duyurmaktır. Fakat burada böyle bir şey yok.
Eyvallah.
Yani mecliste davet ediyorlar, gelin konuşalım. Ne istiyorsanız nasıl yapıyor? Yok biz gelmeyiz, yürüyeceğiz.
Evet.
E burası sahipsiz mi bu memleket? Yani tamam. Tekrar söylüyorum. Hani talep etmişsin görüşmek. Hani sen bir konuyu talep edersin. Muhatabın seninle görüşmek istemezse işte pankart açarsın dışarıda. Bir şekilde tepkini gösterirsin.
Hı hı hı.
Ama burada böyle bir şey yok.
Evet.
E, kararı millete bırakalım yani. Ee, eğer mesele üzüm yemekse bak orada gidin konuşun.
Peki. Hı hı hı.
Konuşulsun yani. Ha burada anlaşılıyor ki, bana göre tabii, anlaşılıyor ki mesele üzüm yemek değil. Bir şeyleri kaşımak. Katılmıyorum yani o hareketten.
Eyvallah. Peki. Ee, evet, Hekimoğlu Ali e, izliyor bizi. Şaban Ulus, Lütfiye Baygın. Sorularınızı da gönderebilirsiniz. Ee, Ekrem Albayrak'a sorularınızı buradan sorabiliriz sevgili Sanat T V izleyenleri. Ee, e, işsizlik oranlarını biraz konuşalım isterseniz. Ee, bu pandemi süreciyle e, alakalı işsizlik oranlarında düşüş mü var, yükselme mi var? Nedir durum? Siz nasıl değerlendireceksiniz bunu?
Şimdi tabii hükümet TÜİK bir açıklama yaptı.
Hı hı.
İşsizlikte düşük var, yani Türkiye'deki işsizlik rakamlarında azalma var. E, her gören diyor ki ya diyor nasıl oluyor işte bu pandemi döneminde kimse e, fazla işçi almadı veya almadılar. Nasıl oldu? Şimdi burada şu var, e, yani biraz inanmama gibi bir izlenim veriyor insanlar. Fakat TÜİK'in e, verdiği rakamlar, yani işte işsizlikte azalmaya yönelik bir eğilimin olduğu görüşü doğrudur. Nasıl? İlk baktığın zaman sen de ben de şey yapmayız. Yani işte fabrikalar durmuş, efendime söyleyeyim ticaret durmuş, nasıl oluyor? Şimdi burada insanların e, kaçırdığı bir nokta var. Şimdi bu pandemi dönemine girildiği zaman hükümet açıklama yaptı. Dedi ki hiç kimse işçisini çıkarmasın.
Evet.
Ücretsiz izin versinler. Müracaat etsinler. Biz o işçilerin parasının aldığı maaşın yüzde yetmişini ödeyeceğiz dedi.
Eyvallah.
Hatta yasakladılar, yani hükümet yasakladı bir yasayla. E, işten çıkarmayı yasakladı bu dönemde. Şimdi bunlar mevcut çalışıyor.
Hı hı.
Çalışıyor gözü, çalışmıyorlar ama tabii ücretlerini e, devlet ödüyor.
Evet.
Ama bunun yanında artı iş alanlar oldu. Yani e, çalıştırmak için işçi alanlar oldu. Buradan kaynaklanıyor. Yani doğrudur. Çıkış yok, giriş var.
Bu da işsizlik oranlarını düşürüyor.
Dolayısıyla düşürdü. Ha, bu da böyledir.
Düşürüyor. Peki. Ee, peki tam olarak bu işte e, devletin söylediği şey yerine getirildi mi? Siz bir mali müşavirlik göreviniz de var. Ee, yani işçilere ücretsiz izin verin ama bir kısmını ben ödeyeceğim dedi devlet. Bu hadise nasıldı? Bunu bir açıklayabilir miyiz? Anlatın.
Şimdi şöyle, e, mevcut e, bu bir afet diyelim. Yani e, dünya yakın tarihine baktığın zaman böyle bir şey, dünyanın tümünü kaplamış bir e, salgın. Burada her devlet e, kendi önlemlerini almaya çalıştı. E, ülkemizdeki yöneticilerimiz de e, önlemlerini almaya aldılar. Ücret, e, kardeşim sen kaç para ücret alıyorsun? üç bin lira. üç bin liranın yüzde yetmiş beşi.
Hmm.
Sana ödet. Evinde otur, ben senin paranı ödeyeceğim. Ödüyor da.
Yani üç bin lira alıyorsa iki bin iki yüz elli civarında ödendi.
Aynen. Yani e, bazıları diyor ki işte niye benim üç bin liramı ödemiyor? Ya kardeşim, bir defa bu geçiş dönemi. Devlet bunu bütçesinden ödüyor.
Evet.
Hani burada bir sorun yok. Ayrıca işsizlik dedik. Ben Türkiye'de e, işsizliğin olduğuna inanıyorum. Fakat TÜİK'in verdiği rakamlarla da rakamların çok altındadır işsizlik bana göre.
Hı hı hı.
Türkiye'de gizli işsizlik vardır. Sigortasız çalışma vardır. Bir de iş beğenmeme var.
Evet, şu en önemli konu da o galiba.
Şimdi herkes masa başı istiyor. Kardeşim sen masadan başında otur, ben masadan başında oturayım. Peki kim üretecek de biz masanın başında? Biz o üretim olacak ki biz masanın başında onların ürettiklerini değerlendirelim, satalım, ne bileyim muhasebesini yapalım.
Eyvallah.
Yani ee, değil mi? Üretim olmayınca
Öyle der ya eskilerimiz, sende de bende de bu atı kim tımar ede?
aynen.
Biraz da öyle galiba.
Dolayısıyla şimdi mesela ben bakıyorum e, sanayici eleman bulamıyor.
Evet.
Gerçekten bulamıyor.
Hı hı.
Bak şu anda ben beş tane altı tane eleman lazım. Yani işte bağlı olduğum veya da sorumlu olduğum firmalarla alakalı. Yok. E, geliyor adam, nerede iş yeri falan yerde. Ya bana uzak diyor. Evinin önünde olacak.
Evet.
Evinin önünde, önünde olsa diğer getir e, öyle bir zihniyet evin içine koyun ben orada çalışayım diyor.
Çalışma odamda çalışayım. Evet.
Hani e, bu da bizim Türk insanının handikapı veya gençlerimizin diyelim. Yani bizim zamanımızda öyle bir şey yoktu yani. E, dolayısıyla e, işsizlik var. Yani dünyada bütün ülkelerde var. Ama e, bizim burada öyle abartıldığı kadar değil yani. İş beğenmeme var.
Biraz da belki gençleri yetiştirirken hep biz e, hata yaptık, değil mi?
Evet, aşırı derecede e, himaye.
İş konusunda, evet.
Himaye, himaye. Evet.
Herkes çocuğunu okutmak istiyor.
Evet.
Herkes okusun istiyor. Herkes masa başı işi edinsin istiyor. Ama senin çocuğun belki de tornacı ola- ol- olacak ve bu memlekette tornacıya da ihtiyaç var.
Dün
Kaportacıya da ihtiyaç var. Evet.
dün bir yerdeydim. Bir genç kardeşimizle karşılaştık orada. Biraz sohbet ettim. Ben gençleri önemsiyorum.
Evet.
Gençler çünkü geleceğimiz. Dedim yeğenim ne iş yapıyorsun? Abi dedi ben iki tane üniversite bitirdim, hayvancılık yapıyorum dedi.
Evet.
Hayvancılık yapıyorum. Ya o kadar sevdim ki, o kadar sevindim ki ya tebrik ettim. Yani mesele hayatını idame ettirmekse, mesele kazanmaksa veya mesele alnının teriyle çok kazanmaksa işte iş.
Kesinlikle.
Şimdi fabrika sahibi çalıştıracak sanayi işçisi bulamıyor. Ee, hayvancı çoban bulamıyor. Yani e, mali müşavir eleman bulamıyor. Ee, yani her sektörde temizlik firması temizlikçi bulamıyor.
Hı hı.
Böyle bir garip ülkeyiz.
Handikapımız var. Evet. Oktay Yıldırım merhaba abim demiş. Ee, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ee, Fuat Çakır selamlar Sayın Başkanım demiş.
Bilmukabele.
Fuat Çakır'a da selamlarını söylüyoruz. Var olasın demiş. Çok teşekkür ediyoruz kendisine de. Ve e, bizi izleyenlere buradan selamlarımızı biz de gönderiyoruz. Varsa başkanıma sorularınızı sorabilirsiniz. Ee, yine hocam işsizlikten girdik. Ee, malum e, bir e, cezalara af yasası meclisten geçti. E, neydi bu? Yanlış anımsıyorsam düzeltin. Trafik cezalarına, vergi cezalarına ama Cumhurbaşkanı'nın onayında kaldı. Sonra da pandemi süreci başladı.
Evet.
Bununla alakalı bir gelişme var mı? Durum nedir? E, cezası, trafik cezası olanlara, vergi borcu olanlara böyle bir şey gündemde var mı şu an?
Şimdi, şimdi o konu <clears throat> e, tabii e, bakanlıkların işi ama tabii bizimki e, duyum veya da takip.
Hı hı.
E, pandemi dönemine girmeseydik e, kuvvetle muhtemel Mayıs, Haziran ayında bu mesele e, yürürlüğe girecekti.
Hı hı hı.
E, insanlarımız da bir rahat nefes alacaktı. E, tabii pandemi dönemine girince yani e, o beklemenin sebebi de zannediyorum e, kurumlar vergisi beyannameleri Nisan'da veriliyor. Kurumlar vergisi beyannamesini verdik, verildikten sonra tahmin sadece. O yasayı ben okumadım.
Evet.
E, kurumlar vergisi beyannameleri verildikten sonra hem e, matrah artırımı hem işte af değil de ödeme kolaylığı, işte faizlerin bir kısmını faiz değil de e, enflasyona endeksleyerek biraz daha, Türkiye'de enflasyon geçmişte biraz daha düşüktü tabii.
Ödeme kolaylığı.
E, mükelleflerin veya da vergi ödeyicilerin, sorumluların e, bayağı bir e, kolaylık oluyor. E, öyle biliyorum yani işte e, Nisan kurumlar ve beyannameler alındıktan sonra o yürürlüğe, o yasayı yürürlüğe koyup hem insanları rahatlatıp hem de e, devletin böyle çok alacağı var.
Evet.
E, onları tahsil etme yoluna gitme gibi bir şey vardı. Pandemi olunca e, hükümet de bunu düşündü. Çünkü e, Maksat hasıl olmayacaktı. Yani şu has, pandemi döneminde kimse topla, toplayamazdı.
Hı hı hı. Nasıl para toplayacak?
Olan da vermezdi. Niye? Çünkü ne olacağı belli değil. Ama e, tahminime göre şu e, pandemi dönemi bittikten sonra e, tekrar bir çalışma yapılacak. Daha farklı bir çalışma yapacak. Yani pandemi olayının da e, etkileri göz önünde bulundurarak bir çalışma yapılacağını inanıyorum.
Siz faydalı görüyor musunuz bu e, yapılandırmaları?
Evet.
Daha önceki yapılandırmaların en sonuncusunun ödemeleri bitti galiba, değil mi? Yani
Yok, bir kısmı var.
var mı, devam ediyor mu?
Şimdi e, tabii devam ediyor. Ama onları da erteleme falan getirdiler. Yani e, her şey üst üste gelince biraz sıkıntı oldu. E, devam eden var. Şimdi faydalı bulunuyor, buluyor musunuz dediğin zaman ben şahsım için söylüyorum. Benim bir lira vergim, vergi borcum yok.
Hı hı.
Yani birisi ben ödüyorum da Ahmet niye ödemiyor? Mehmet niye ödemiyor? İşte ondan da alsın. Alsınlar olmuyor. Şimdi bu işin bir geçmişi var.
Hı hı.
Geçmişi şu. Ee, işte Ahmet'in borcu var. Gidilmemiş, sorulmamış, bu büyümüş. E on liralık borç yüz lira olmuş. Nasıl ödeyecek?
on lirayken ödeyemiyordu.
Ödeyemiyordu ve ödemedi.
Evet.
Dolayısıyla şimdi bunu almaya kalktığı zaman alamaz. Şimdi ben e, hasbelkader e, mali müşavir olduğum için e, vergi dairelerinden yakın münasebetim var.
Hı hı.
Şimdi e, bir zamanlar e, işte şeye e, icra memurları vardı vergi dairesinde. İcra memurlarına her ay şey veriyorlar. İşte mükellef mükellef e, borç dosyaları veriyorlar. İki büyük çantayla adam onu akşama kadar gezdirecek değil yani. Birisini bırakıyor bir yere, birisinden dolaşıyor. Hatta hepsini de dolandırmaz.
Evet.
Şimdi halbuki bunu vergi dairesi de biliyor bunun böyle olmayacağını.
Hı hı hı.
Ama var olanı mevcutlara bölüyor.
Evet.
Verimli olmuyordu. Tahsil edilebilirleri verse adam bakacak elli tane yüz tane bir hesap çıkaracak, ona göre gidecek. Bunu oturup sıralaması, yani iki çanta, bakıyor ki bayağı bir külfetli iş. Onu da yapmıyordu. Şimdi bunlar birikmiş birikmiş buraya gelmiş.
Hı hı.
Bana göre devlet bir defa şunu yapmalı. Bakacak e, A şirketinin şu kadar borcu var. Araştıracak. Devletin kolu uzundur. Araştıracak. Bu şirketin var mı herhangi bir şeysi? Var. Hemen çağıracak uygun bir şekilde. Şirketi de zarar şey yapmadan. Ama yok, şirket kapanmış gitmiş. Onu orada bekletmenin alemi yok. Bir yasa çıkarıp silip bırakacak yani. Veya sahibinde bir şey var mı? Böyle hiçbir şeysi olmayan insanlar da çok.
Evet.
Dolayısıyla faydalı mıdır, zararlı mıdır? Ee, tahsil yönünden faydalıdır. Ee, hazineye para geliyor. Ama e, eşitlik, yani insanların e, eşit muamele yönünden doğru değil.
Peki.
Ama Türkiye'nin şartlarında da bu var. Yani ben şunu söylüyorum. Şimdi bizim devlet hiçbir şey yapmasa bile sadece ceza yazsa, trafik cezası dünya kadar para. Sen şimdi Avrupa'ya da gitmişsinizdir illaki. Öyle kolay kolay insanlar trafik cezası yemez. Hele şeyden, e, parktan. Şimdi bizim merkezde iş yerimiz. Bakıyorsun orada beş altı tane araba var, hiç durmadan taşıyor. Alıyor birisini, o geçiyor, bakıyorsun birisi geldi aynı yere koydu. Sonra gelip onu da alıyorlar. Taşımayla bitiremiyorlar.
Eyvallah.
İnsanlar e, e, mevcut yasalara çok uymuyorlar. Yani işte en basitinden şimdi bir maske dönemi. Ama baya baya alıştılar yani.
Evet.
Dolayısıyla e, kanunlarda biraz düzenlemeler yapıp bu işi kökünden halletmek lazım.
Peki.
E, ben şahsen diyorum, benim e, devlete bir lira borcum yok. otuz beş senedir mükellefim. Hiç zarar göstermedim. E, hep vergi verdim.
Evet.
Şu anda borcum yok ama yine de bu kolaylığın yapılması gerekiyor diye düşünüyorum.
Gerekiyor.
Çünkü Türkiye'nin şartları bunu gerektiriyor.
Gerekiyor. Evet, hele bu
Bir defa yapıp tam yapacaksın, bir daha da yapmayacaksın.
işte bu pandemi sürecinde de çalışamayan oldu, vergilerini ödeyemeyen oldu, borçlarını ödeyemeyen oldu.
Onları zaten devlet kolaylık getirdi.
Ee, zaten bir şekilde herhalde ertelendi. Halk Bankası'nın bir çalışması vardı pandemi döneminde.
Evet.
Bundan da biraz bahsederek programımızı da sonlandıralım. Çünkü sizden sonra da bir konuğumuz olacak.
Bahsedelim. Bahsedelim.
Çok değerli Yıldırım Kent Konseyi Başkanımız e, Mehmet Akif Bingöl. E, canlı yayın konuğumuz olacak sevgili Sanat T V izleyenleri. Lütfen Ekrem hocamızdan sonra onu da e, kalın ve izlemeye devam edin.
Serkan Özer selamlar başkanım, ağzınıza sağlık demiş. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Kenan Dalgıç izliyor. Size selamlarımızı gönderiyoruz Kenan Bey.
Aleykümselam, teşekkür ederim.
Ee, Bünyamin Çolak meslektaşınız <laughs> tanıyorsunuz. Bünyamin Bey izliyor.
Merhabalar Bünyamin.
Bünyamin Bey, sana da buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Ve evet, bu Halk Bankası'nın çalışmasıyla alakalı biraz bilgilendirelim.
Evet.
Faydalı oldu mu esnafa? Ee, ne verdiler?
Şimdi şöyle söyleyeyim, tabii ki faydalı oldu.
Evet.
Şimdi geçmişte de bir faizsiz bir yine e, esnafı destekleme konusunda Halk Bankası'ndan, bankalardan devlet katkı yaptı. Şimdi demin dedik ya e, yasalarına alakalı.
Hı hı hı.
Şimdi e, benim tanıdığım birçok kişi aldı. Hiç kimse, hiçbir tanesi işletmesine koymadı o parayı.
O anki zaruri ihtiyaçlarını mı karşıladı? Ee,
Zaruri de olsa yine işletmesine sayacağım. Zaruri değil, keyfi diyelim. Nedir? Kimisi araba aldı, kimisi arabasını yeniledi. Yahu kimse, ha bunu devlet kontrol etmeli. Etmeliydi. İşletmene, işletme kayıtlarına girdi mi? Öylesi var, ben mali müşavirim. Öylesi var, hiç haberimiz yok. Yani almış oradan da ödüyor. E ben aldım, ne? Araba aldım. İşte arabanı e, yeniledim. E, Devlet gerçekten de e, destekliyor. Çok güzel şeyler yapıyor. Yani e, özellikle gelir olmayan, düşük gelir olan. Ben şu ana kadar hiç görmedim yani e, ve de duymadım. Ben talep ettim de yani e, ihtiyaçlı olduğu halde ben talep ettim de bana kimse bir şey vermedi diyeni görmedim.
eyvallah.
Herkes aldı.
Herkese.
Ama az ama çok. E şimdi söylüyorlar, geçen defa da söyledik. İşte Amerika'da şunu veriyormuşlar. Daha benim yakın arkadaşım geldi, oraya gitmişti. Bu pandemi dolayısıyla kalmak zorunda kaldı. Diyor yok öyle bir şey. Yani orada bir sürü çevresi var.
Hı hı hı.
Yok öyle bir şey. Almanya'dakiler, Fransa'dakiler. Ya böyle bir şey yok. İşte şu kadar para veriyor. Yok böyle bir şey.
Evet.
Ha bizim ülkemizde e, yani devletimiz herkese verdi. Ama az ama çok verdi.
Hı hı hı.
Olan bu.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Dolayısıyla e, inşallah kısa sürede e, bu pandemi dönemini atlatırız. Hatta ve şu an hatta ve hatta şu anda üç aylık bir e, bu işsizlik şeyi ücreti veya da işte senin işin azaldı.
İnşallah.
Diyor ki elemanına diyor e, süreli çalıştır. Yani kısa çalışma ödeneği alakalı. İşte atıyorum sen e, yüz birim üretiyordun, yüz birim satıyordun, yüz birim üretiyordun. Şimdi elli birime düştü, kırk birime. Sen elemanlarına diyorsun ki kardeşim bana on beş gün çalış, yarıya düş diyorsun. on beş günün sen ücretini veriyorsun.
on beş günü devlet.
Kalan on beş günün de devlet ödüyor. Ya ne yapsın bu devlet?
Çok güzel bir imkan. Çok güzel bir imkan. Gerçekten güzel. Hani vermiyor, yapmıyor, etmiyor diyenlere buradan da hatırlatmış olalım. Gerçekten ben Kızılay'da da çalışıyorum biliyorsunuz. Ee, Ömer Bey'le birlikte.
Selam söyle.
Ee, buradan da selamlarımızı gönderelim. Gerçekten çok bağış geliyor hocam. Kamyon kamyon bağış geliyor ve bu da dağıtılıyor. Yani gitmeyen kimse yok. Arıyorlar ihtiyacım var, gönderiliyor. Alıyor, arıyorlar ihtiyacım var, gönderiliyor. Ee, yarın da bir dağıtım var, sınav var. Sınavda su dağıtacak, Kızılay erzak dağıtacak. Bu arada e, Yıldırım Kızılay'a su bağışında bulunan Sultan Su'ya da buradan çok teşekkür ediyoruz. Bağış yaptığı için onu da burada analım, anarak geçelim. Çok teşekkür ediyoruz. Sultan Su'yu da içmeye devam edin. E, yarın e, Yıldırım bölgesindeki öğrencilere e, suyu Sultan Su, bardak su olarak dağıtacak sınava giren öğrencilere ve velilere. Güzel bir şey ve vatandaşımız veriyor, e, devletimiz dağıtıyor, Kızılay'ımız dağıtıyor. E, her şekilde görevin başında.
Çok güzel bir ülkede yaşıyoruz.
Evet.
Çok güzel bir coğrafyadayız gerçekten. İnsanlarımız her ne kadar da e, eleştirimiz olsa bile hayırseverlerimiz çok.
Evet.
Yani işte Suriyelilere o kadar bir yardımımız var. Bu devletin hepsi değil.
Evet.
İşte hayırseverlerin, iş adamlarımızın. Yani e, ben şahsen e, pandemi olayı dünyayla alakalı. Ama e, dünya konjonktürü içerisinde biz halen çok iyi bir yerdeyiz. Hem pandemi döneminde hem şu anda daha evvelinde.
Eyvallah.
Yani işte e, biz bulunduğumuz yerin, ülkemizin, sağlığımızın kıymetini bilelim.
Eyvallah. Kesinlikle.
Şükredelim, daha iyi olacağına inanıyoruz. Ülkemizde çok güzel şeyler oluyor. Her şeye rağmen, yani biliyorsunuz bir tarafta Libya'da ne işiniz var diyorlar.
Eyvallah. Peki.
Herkes bir olmuş, bize cephe almış ama başaracağız hep beraber.
Mustafa Kemal de Libya'daydı. Atatürk. Biz de şimdi Libya'dayız. Libya'da ne işimiz var diyenlere onu hatırlatmak lazım.
Libya bizim olmazsa olmazımız.
Ee, evet.
Libya biz oradan Parmağımızı taktık, komple iyi kavramamız lazım. Orayı bırakmamamız lazım.
Peki. Ekrem abi.
Ülke insanı olarak da hepimiz arkasından durmamız lazım.
Peki. Raif Kocabaş muhtarımız izliyor. Teşekkür ederiz Bağlaraltı e, muhtarımız Raif Kocabaş.
Aleykümselam.
E, biz de selamlarımızı gönderiyoruz. Ekrem abi, daha geniş bir zamanda, e, daha güzel bir ortamda tekrar sohbet etmek isteriz. E, gerçekten burası güzel bir ortamdı. E, Napolyon'un bir sözü var, belki duymuşsunuzdur. Dünya tek bir ülke olsaydı inanın başkenti Türkiye ve İstanbul olurdu diyor.
İslam, evet.
E, dolayısıyla e, güzel bir memleketteyiz. Kadrini kıymetini bilelim. Siz de bu yönlü mesajlar verdiniz. Son söyleyeceğiniz bir şey varsa alalım, sonra sizi uğurlayalım. Sonra da başkanımızı.
Beni burada ağırladığınız için çok teşekkür ederim.
E,
Başarılar diliyorum.
eyvallah.
Her zaman e, bildiğimiz konularda e, hazırız.
Evet.
E, inşallah faydalı bir şey yaptıysak ne mutlu bize.
Peki.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Fuat Çakır, e, kıymetini bilelim, başka Türkiye yok demiş.
İzleyenlere de çok teşekkür.
Biz de sana katılıyoruz sevgili Fuat Çakır ve hocam size de çok teşekkür ediyorum. Ekrem Albayrak bizdeydi, bizlerleydi. Sevgili Sanat T V izleyenleri, e, az sonra Yıldırım Kent Konseyi Başkanı e, Mehmet Akif Bingöl'le birlikte olacağız. Kısa bir aramız var. Aradan sonra tekrar birlikteyiz. Lütfen Sanat T V'den ayrılmayın. E, şimdilik e, Allah'a ısmarladık.
Sanat T V ekranlarından herkese hayırlı günler. Şu anda enfes